AcunIlıcalı ilk yılları. 29 Mayıs 1969 tarihinde Edirne'de doğdu. İlkokulunu Edirne'de bitirdi. Orta öğretimini İstanbul Kadıköy Anadolu Lisesi'nde, eski adı Kadıköy Marifet Koleji'nde tamamladı. Yüksek öğrenimini İstanbul Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde başlayan Ilıcalı, öğrenim hayatını yarıda bırakarak iş hayatına giriş yapmıştır. AcunIlıcalı 22 yaşında medya sektörüne ilk adımını attı ve Show TV'de spor muhabiri olarak çalışmaya başladı. Uzun yıllar muhabir olarak çalıştıktan sonra 2004 yılında kendi prodüksiyon şirketi Acun Medya'yı kurdu. İlk kez 2008 yılında Türkiye'nin vergi rekortmenliği listesinde yer aldı. Kariyer. AcunIlıcalı medya kariyerine 1990'lı yıllarda spor muhabirliği yaparak başladı. 2002 yılında Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanalları için programlar ve içerikler üretti. Kendisinin hazırlayıp sunduğu Gezi Eğlence programı Acun Firarda ile 100'den fazla ülke gezerek büyük bir başarı yakaladı. Ulaştığı yüksek izlenme oranları ile de ülkenin en popüler isimlerinden birisi oldu.
2004 yılında kendi yapım şirketi Acun Medya'yı kuran Ilıcalı, Var Mısın Yok Musun, Free Factor, Survivor, Yetenek Sizsiniz, O Ses, Yok Böyle Dans, Rising Star ve Ninja Warriors gibi dünyaca tanınan birçok formatın haklarını satın alarak Türk izleyicisine uyarladı ve en çok izlenen televizyon kanallarından biri haline geldi. Acun Medya 2013 yılında TV8 kanalını bünyesine dahil etti. Acun Medya prodüksiyonlarıyla TV8, %1'lik izlenme oranından Türkiye'nin en çok izlenen TV kanalları arasına girdi. Daha sonra Türkiye'nin en büyük medya kuruluşlarından biri olan Doğuş Yayın Grubu ile de ortaklığa imza attı. 2016 yılında TV8.5'u aldı, eğlence ve spor kanalını da hayata geçirdi ve kısa sürede kanalı ülkenin en çok izlenen tematik kanalları arasına taşıdı. Acun Ilıcalı'nın medya sektöründe ilk uluslararası girişimi 2016 yılında Yunanistan'da gerçekleştirdiği projelerle başladı. Acun Medya, Yunanistan'da O Ses, Survivor, Yetenek Sizsiniz ve İşte Benim Stilim gibi birçok programın prodüksiyonluğunu yaptı. Sky TV'de yayınlanan programlar %70 civarında izlenme oranlarına ulaşarak Yunan televizyon tarihinde rekor kırdı. Yunanistan'da elde edilen başarılar neticesinde Acun Medya, spor ve realite bir araya getiren bir format geliştirdi. Yeni yarışma programı olan Exatlon, ABD, Meksika, Romanya, Kolombiya, Brezilya ve Macaristan gibi birçok ülkede yayınlandı. Günümüzde Exatlon yayınlandığı her ülkede en çok izlenen programlar arasındadır.
Acun Medya bugün geliştirdiği kendi formatları ve haklarını satın aldığı dünyaca ünlü programlarla dünyanın dört kıtasında 10'dan fazla ülkede onlarca prodüksiyon geliştirmektedir. 25 Mayıs 2020 tarihinde Survivor 2020 yarışmacıları ile Instagram üzerinde gerçekleştirdiği canlı yayında 3 milyon izleyici ile dünya rekoru kırdı. Kişisel hayatı. 3 evlilik gerçekleştiren Ilıcalı'nın bugün evliliklerinden 4 kızı bulunmaktadır. 1989 yılında Seda Başbuğ ile evlenmiş, bu evlilikten Banu adında bir kızı dünyaya gelmiştir. Kızının doğumundan 10 ay sonra anne ve babasını bir trafik kazasında kaybeden Ilıcalı, 1993 yılında ilk eşinden boşanmıştır. 2003 yılında Zeynep Yılmaz ile evlenen Ilıcalı'nın bu evlilikten Leyla ve Yasemin adında iki kızı daha olmuştur. İkinci eşinden 2016 yılında boşandı. 2017 yılında Şeyma Subaşı ile evlenen Ilıcalı'nın bu evliliğinden Melisa adında bir kızı bulunmaktadır. Çift 2018 Kasım ayında boşanmıştır. En büyük tutkum oyun oynamak, oynatmak, eğlenmek ve eğlendirmek. Çünkü hayat bir oyun sahasıdır mottosuyla yaşayan Ilıcalı, adrenalin ve hız tutkusu ile de bilinmektedir.
Dünyanın yükselen trendleri arasında yer alan e-sport ile de yakından ilgilenmektedir. İleri derecede futbol ve basketbol tutkunu olan Ilıcalı, Fenerbahçe taraftarıdır. Yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlendiği televizyon programlarında futbol ile ilgili etkinlikler düzenlemiştir. 2020 yılında torunu Begüm dünyaya gelmiş ve AcunIlıcalı dede olmuştur. Kanalıma ve emeklerime destek vermek için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız sevinirim. Teşekkürler.